Su deposu var o dediğin yer. Oraya bağlanıyor.
Arkadaşlar burası kapalı. Buradan bir yol gidiyor ama buradan da gidiyor. Bura biraz küçük. Yüzümü örttüm. Çünkü yüzümü örtmek zorundayım. İçeride yarasa falan olabilir. Gidebildiğim yere kadar gitmeye çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yüzümü örtmek zorunda kaldım. Çünkü çok küçük yerden geçiyorum şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Klostrofobisi olan böyle şeyler denemesin. Evet. Evet. Buralar biraz dar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar içeride fazla nefes yok ama ne yazık ki umduğumu bulamadım. Çok fazla ileri gitmiyor. Bu kadarmış. Diğer tüneli deneyeceğim. Evet. Burada son buluyormuş. Ben sandım ileri kadar gidiyor. Ama şurada bir çıkış. Galiba diğer taraf bağlanıyor. Çok fazla bir nefes yok içeride. Evet, yine buradan geçmek zorundayım. Çok dar. Burada bir şeyler var, bilmiyorum ne. Yılan falan olabilir. Şu an videoyu kapatıyorum. Diğer bölüme geçtiğim zaman görüşmek üzere.